Herhangi bir kayıp ihbarı var mı?
Hayır komiserim. Savcı Bey olay yeri incelemesini bitirmiş. Cesedi morga almışlar. Dün geceki fırtınada beş tane balıkçı teknesi alabora olmuş. Bir tekne de kayıp. Onlardan birinin sahibi olduğunu düşünüyoruz.
Gidip tekne sahipleriyle konuşalım, bir yoklama yapalım.
Sahil güvenlik arama kurtarma çalışmalarına başlamışlar. Ama şimdilik ulaşılan bir şey yok.
İyi, anlarız. Hadi. Cümleten kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol komiserim.
Var mı zarar ziyan?
Çok şükür yok komiserim.
Televizyon bas bas bağırıydı fırtına çıkacak diye. Kimse çıkmadı zaten.
Çıkan da fırtınadan habersiz çıkmıştır. Allah yardımcısı olsun.
Var mı sizden çıkan birileri?
Vallahi Mustafa abinin teknesi yok.
Belli mi olur? Belki de palamara çözülmüş, aşağı çekilmiş.
Anladım. İyi. Hadi geçmiş gitmiş olsun. Ulan deli Tahir. Allah aşkına böyle bir şey yapmış olma. Kıyıya vuran cesedi sen görmedin değil mi İhsan?
Yok komiserim. Arkadaşlar telsizde anons geçtiler.
Berrak. Berrak. Kızım, yoruldun sen. Haydi az git dinlen, ben buraya.
Kusura bakma Mustafa abi, öyle içim geçmiş birazcık ama iyiyim ben.
Kızım etme. Üzecek misin beni? Aha, Ali. Efendim Ali?
Abi iyi misin?
Nasıl olalım oğlum? Elektrik işte Fatih'in başında.
Anladım. Fatih nasıl?
Doktorlar demiyor bir şey. Öyle yatağın yangaz.
Tamamdır abi. Ee, ben şey için. Fatih. Ee, tamam abi, arayacağım ben seni.
Tamam Ali.
Oy kurban olduğum Allah'ım, o neydi öyle?
Çok gürültü yaptı ha.
He, ben de korktum, sıçradım vallahi. Balım da çok korktu.
Yenge sana bir şey diyeyim mi? Allah denizde olanın yardımcısı olsun.
Amin yangazım, amin.
Efendim abi.
Murat?
Buyur abi.
Ee, yok bir şey kardeşim. Ben yanlışlıkla aradım seni. Allah rızası için aç şu telefonu kardeşim. Allah rızası için aç şunu. Yok. Yok, şarjı bitmiştir. Şarjı bitmiştir. Çekmeyen bir yerdedir. Tabii. Ondandır.
Efendim komiserim?
Başlatma efendinden İhsan. Bas şunun gazına. Allah aşkına bas şunun gazına.